Selam. Bugün metne uygulanan bazı kodlardan bahsedeceğiz. Şimdi bu videoda şu şekilde bir H bir ve P etiketim var zaten klasik. Bunlar üzerinde bazı kodları göstereceğim. Ee, mesela ne tarz kodlar gösterebiliriz? Buraya bir P etiketi açalım. Çünkü burada benim bir P etiketim vardı hatırlarsanız. Hatta H bire ulaşalım öncelikle. H bire ulaştım. Shift Alt P diyerek şunu şöyle bir formatladım. Ee, buraya öncelikle text align diye bir kodum var benim. Text align yazının konumunu belirlememi sağlıyor. Center dersem ben buna eğer, yazım bu şekilde ortada olur. Eğer ki ben buna right dersem yazım böyle sağda olur. Left dersem solda olur ama buna gerek yok çünkü zaten her yazı sola yaslı şekilde başlıyor. Yani bu bunun varsayılan değeridir. Ee, bunun baş, dışında başka text align'de ne var? Ee, Justify var. Justify şu anlama geliyor. Justify'yi şu an bunda gösteremem. Ee, onu bir alttaki P'de göstereceğim. Şimdi P etiketine gelelim. Text decoration. Dashed var mesela. Gerçi buna özür diliyorum. Bunları veremeyiz. Text decoration e, line through'u verebiliyoruz. Evet. Üzeri çizili yazdı mesela. Bir an, bir önceki derste border, border'ları anlattım. Bunu hemen onun peşinden çekiyorum da o yüzden aklım oraya gitti bir an. E, bunu mesela üzeri çizili yazdı. Bunu neyle yaptım? Text decoration line through. Ardından e, başka neyimiz var burada? Underline var mesela. Bakın underline altı çizili yazar. Şimdi bunları mesela şurada görsek direkt daha iyi olacak. Daha rahat olacak. Şuradan P'ye tıkladım. E, text decoration. Şuradan bakalım. Böyle line through. None olursa e, bunu hatta A, A etiketinde göstereyim bunu. Overline üzeri çizili. Şurada gördüğünüz gibi zaten. Şuradan kaldıralım da. Heh. E, overline bu şekilde üzeri çizili yazıyor. Solid'de bir şey yok. Underline altı çizili yazıyor. Wave'de bir şey yok. Inherit, initial, revert, revert layer, unset. Bunlar zaten hep oluyor her kodun sonunda. E, inherit miras alma. İşte bir üstündeki eleman nasılsa ondan miras alıyor bu özelliği. Çok da bunlar kafa karış-, karıştırıcı şeyler. Şu an ilk baştaki birisinin bunları öğrenmesine hiç gerek yok. Burada öğreneceğiniz şey text decoration ne işe yarar? Ee, Şöyle line through olursa üzeri çizili olur. None olursa e, eğer ki bir çizgi varsa onu kaldırır. Overline olursa üstü çizili olur. Underline olursa altı çizili olur. Şimdi aklınıza şu soru gelmiş olabilir. Ben buraya neden none yazayım? Zaten ben bunu komple direkt yazmasam bile bu çizgisiz duruyor. Bunu nerede kullanabiliriz? Bunu border dersinde bir önceki derste hatırlarsanız demiştim ki mesela inputların varsayılan olarak etrafında bir border oluyor demiştim. Onu kaldırmak için border none diyebilirsiniz demiştim. Burada da şöyle bir şey oluyor. Ben buraya bir A etiketi çağırırsam ee, bu A etiketinin altı otomatik olarak çizgili geliyor. Şöyle yapalım. Otomatik olarak çizgili geliyor. Ben bunun altındaki çizgiyi kaldırmak istiyorum. O zaman ne yapacağım? A diyeceğim burada. Neden? Çünkü A etiketine ulaşıyorum. A diyeceğim. Text decoration none diyeceğim ve bu A'nın altındaki çizgi kalkmış olacak, gitmiş olacak. Bunun için kullanılabilir bu. Sonra şunu silelim. Şunu da silelim. Ee, bunun dışında başka neyimiz var? Şöyle bir text yazalım. Text transform var mesela. Text transform ne işe yarar? Bunu şöyle capitalize yaparsak her kelimenin başındaki harfi büyük harfle yazar. Bunu buradan sildik de şuradan silmedik. Tamam. Her kelimenin başını büyük harfle yazar. Eğer ki bu olmasaydı şu şekilde normal bildiğimiz cümleydi. Sadece noktadan sonraki harf büyük oluyordu. Ama bu olduğu zaman her kelimenin başındaki harf büyük. Başka neyimiz var burada? Lowercase var. Lowercase komple hepsi küçük. Noktadan sonra da küçük. Başlarken de küçük. Her zaman küçük harfle yazıyor bunu. Ee, uppercase var. Komple büyük harfle yazıyor. Onun dışında başka yok diyebiliyorum. Ee, none da zaten yani hiçbir şey yapmamışsınız gibi. Hiç bunu yazmasanız da aynı görüntü oluyor. Ee, ondan sonra mesela şu var. Letter spacing diye bir şeyimiz var. Bunu şöyle on piksel yaparsak harflerin arasındaki boşluk. Bunu on pikselle şöyle iki piksel yaparsanız hani biraz daha şöyle güçlü bir yazı fontu gibi durur. Araları boşluklu falan. Ama abartırsanız tabii ki şöyle okunması çok zor olur. Kapı çaldı, ufak bir duraklatmak zorunda kaldım. Ee, bu bir piksel olursa işte bu şekilde gözüküyor. Bunun amacı budur. Ee, ardından bir de word spacing var. Word spacing ne işe yarıyor? Bunu on piksel dersem, bakın word kelime demek zaten. Kelimelerin arasındaki boşlukları e, ayarlamamı sağlıyor burada. Buna ben atıyorum işte otuz piksel dersem bu şekilde ayarlar bunu.
Bunun yanına bir de letter spacing beş piksel dersem şöyle bir görünüm verir bana. İşte hem e, harflerin arasında beş piksel var, hem e, kelimelerin arasında otuz piksel var. Böyle bir görünüme kavuşturur beni. Şimdi e, burada ne yaptım? Hatta şöyle yapayım direkt. Heh. E, burada şöyle bir şey yaptım şimdi. Text align center dedim ve yazıyı ortaladım. Hatta başlığımızı da ortalayalım da daha güzel dursun. Bunları ortaladım. Ama ben bunun iki yana yaslı olmasını istiyorum. Yani şurada deli gibi bir boşluk var. Burada da aynı şekilde. Bu kenara iki yana yaslı olsun. Bunu nasıl yapıyorum? Text align justify ile yapıyorum. Bakın bu en kenara yaslandı. Ben buna eğer ki left yapsaydım, hatta hiçbir şey yapmasa, hiçbir şey yapmamamla left yapmam arasında fark yok. Söylemiştim bunu az önce. Bakın burada şöyle bir boşluk var. Yani A harfinde bitiyor burası. Şu kelimeyi buraya sığdıramıyor. O yüzden almıyor alt satırda. O yüzden burada böyle bir boşluk kalıyor. Buna ben justify dersem bu şekilde iki yana da yaslıyor. E, bu da zaten işte Word kullanmışsınızdır mutlaka, Office programı olan Word. E, onda mesela işte sola yasla, sağa yasla, ortala ve iki yana yasla vardır. Aynı şekilde mesela üniversite sınavı e, kitapçığındaki sorular falan veya e, açık öğretim soru kitapçığındaki sorular falan hep bu şekilde iki yana yaslı olur mesela. Bu da bu şekilde. Ee, başka son bir özellik daha var burada anlatacağım. Text indent. Text indent nedir? Aslında paragraf boşluğudur. Buna ben şöyle elli piksellik, şöyle elli piksel fazla olmuş olabilir. otuz diyelim. Ee, otuz piksellik bir paragraf boşluğu bırakırsam şöyle bir boşluk bırakmış oluyor bana. İşte üç yüz piksel bırakırım istersem, böyle bir şey bırakır. Tabii şu an ben zoomluyum. Şöyle değiş şey yapalım bunu. Böyle otuz yapalım. Şu an daha iyi. kırk biraz daha normal. Çok fark yok zaten ufacık farklar arasında. Hani şu kadarlık bir fark falan, bir imleç boyutu neredeyse. O yüzden belli bile olmuyor o kadar. E, text indent de buna yarıyor. E, ne var başka? Line height diye bir değerim var benim. Line height ne işe yarıyor? Satır yüksekliğim. Satır yüksekliğim mesela ben yine ufaktan bir kesmek zorunda kaldım. Yani baktığın zaman on dakikalık video ama dış etkenler çok fazla olduğu için sürekli böyle videonun bölünmesine sebep oluyor. Line height'a yirmi verdim. Buna mesela bakın piksel yazmıyorum. Piksel yazarsam bu çalışmaz. Buna piksel demiyorum, direkt yirmi diyorum. yirmi çok fazla oldu. iki diyelim. Bakın biraz boşluk bıraktı şurada. Bu olmasaydı nasıl olacaktı? Şöyle daha yapışık olacaktı. Şimdi e, öğrendiklerimizle mesela şöyle bir satırı çok okunaklı hale getirmeye çalışalım. Yani olduğundan daha okunaklı en azından. Lorem çarpı beş diyelim.
Bize şöyle bir satır versin. Şu an bu çok karışık bir satır. Bunu mesela biraz daha okunaklı hale getirmeye çalışalım elimizden geldiğince. Text indent'imiz var. Ha, bu arada e, en önemli <laughs> şeylerden birini söylemeyi unuttum. Bir de color özelliğimiz var. Bu color özelliği ne işe yarıyor? Bu color özelliği yazımızın rengini değiştirmeye yarıyor. Bakın bu şekilde mesela color red dedim. Bunu H bire versem daha mantıklı. E, color diyorum. Rengimi yazıyorum. Bu şekilde. Zaten bu renk verme olayını, color olayını önceden de birkaç defa yazdım. Oradan da biliyor olabilirsiniz. Color red dedim ve buna bir renk verdim. E, bu bu kadar aslında, yani başka bir özelliği yok. Bu kadar. Color deyip renk verebiliyoruz. Hatta kalsın, silmeyeyim. E, şimdi uygulamaya geçecek olursak burada text indent kırk piksel vermişim. Bu biraz paragraf boşluğu bırakıyor bana. Ardından e, mesela ne verebilirim? Şöyle text diyelim. Hatta text demeyelim. Direkt spacinglerle okun, okunur hale getirmeye çalışıyoruz. Letter spacing diyelim. Letter spacing neydi? Harf boşluğumdu benim. Şöyle iki piksel dersem ne olur? Biraz fazla olur. bir piksel diyelim. Şöyle biraz açsın aralarını. Bakın bu olmasaydı şöyle görünecekti. Hatta ben direkt kodlarımı şuradan yazsam daha iyi. Direkt anlık görebileceğiz. Şöyle gösterdim ben. Normali buydu. Bu şekilde sıkışıktı. Bakın şu an buradan kapattım özelliği. Şu işaretli değil. Üzeri çizildi zaten. Devre dışı kaldığını belli ediyor burada. Şu kutucuğa tıkladığım zaman bunu aktif ettim. Bu şekilde e, yaptım. Ardından şöyle line height ikimiz var. Buna bastık. Bu biraz fazla mesela. Bunu atıyorum bir yapabiliriz. Bunun varsayılanı neymiş? bir miymiş? Yok, bu daha da sıkıştırdık bunu. Şöyle yapalım. bir nokta beş mesela. dört, üç, iki, üç diyelim. Bunun küsuratını da ayarlayabilirsiniz. bir nokta üç değil bir nokta otuz beş veya bir nokta, bakayım daha fazla ayarlanıyor mu? Evet. Ya burayı istediğiniz kadar bir ondalıklı yapabilirsiniz de. Hani şu şöyle bir ondalıklı sayıda mesela şu dördü dört değil de dokuz yapmam hiçbir şey ifade etmeyecektir. Çünkü görünmeyecek kadar ufak bir ayar yapıyorum orada. E, line height'ımızı verdik. Ardından başka neyimiz vardı? Word spacing'imiz vardı. Word spacing'imiz e, ne kadar olabilir mesela? Kelimeler arası boşluğumuz. beş piksel dersem yani dört, üç, üç biraz daha iyi sanki. Bakalım normali bu. Şimdi yazım bu hale geldi. Şöyle biraz daha okunabilir hale geldi. Ama tabii ki şuradaki değişiklikleri almam gerekiyor ki sayfayı yenilediğimde bunlar gitmesin.
Tamam, bu şekilde. Şimdi ben hiç müdahale etmeden, etmemiş olsaydım nasıl gözükecekti? Onu da hemen yapalım. Nasıl yapabilirim? Şöyle aşağıya bir tane P alırım. Şu aralarına e, break atarım. Ha, gerek yok ama biraz daha boşluklu olması için şöyle bolca break attım. E, ilk P etiketime şöyle bir class veririm. E, test derim buna. Burada da test class'ıma ulaşırım. Text class'ıma ulaşıp bunları yaparım. Şu aşağıdaki artık normal P etiketi değerlerini almış olur. Üstteki de benim müdahale ettiğim halde olmuş olur. Bakın alttakini okumak daha zor. Daha böyle sıkış tıkış bir yazı. Üsttekini okumak nispeten daha kolay. Bir de bunun birazcık da fontunu büyütürsek, örneğin on altı piksel o şu an. E, font size işte on sekiz piksel dersek çok daha okunaklı oldu. Bakın şuna oranla çok daha okunaklı. E, bu şekilde müdahalede bulunabiliriz. Bu da ufak bir uygulama olmuş oldu. Güzel oldu. E, başka bir şeyimiz var mı? Şöyle text dediğim zaman ya burada tabii ki bir şeyler var ama hani şu an göster e, göstermek istediğim bir şey var mı konuşamadım. Aslında istediğimden ziyade şu aşamada öğretmem gereken bir şey var mı? Çünkü bazıları biraz daha ileri seviye. Çok da bir şey yok gibi duruyor. E, bu derslikte bu kadar. Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere.